Selam dostlarım, bu videoda 5 farklı futbolcu poster tasarımı yapmayı gösteriyorum. Photoshop'ta bu tarz futbolcu tasarımları nasıl yapılır? Öncelikle kağıt dokusunu çalışmaya getiriyoruz. Katman modunu Multiply yapıyoruz. Ardından logoyu getiriyoruz. Çalışmaya Black and White katmanı ekliyoruz ve logoya bağlıyoruz. Logo katmanına çift tıklıyoruz. Açılan ekranda Underlying Layer bölümüne geliyoruz. Sol taraftaki oku alt tuşuna basılı tutarak bölüyoruz ve sağa doğru çekerek logo ve dokuyu karıştırıyoruz. Daha sonra yazıyı yazıyoruz. Görseli çalışmaya getiriyoruz. Görsel katmanına sağ tık yaparak Create Clipping Mask diyoruz ve yazıya bağlıyoruz. Görsel katmanını Ctrl J ile çoğaltıyoruz. Çoğalttığımız katmana maske ekliyoruz. Ardından siyah renkli fırça ile görseli yazıya göre maskeleyerek çalışmayı tamamlıyoruz. Photoshop'ta bu tarz futbolcu tasarımları nasıl yapılır? Öncelikle yazıyı yazıyoruz ve Ctrl T ile yazıyı boyutlandırıyoruz. Ardından yazı katmanının üzerine geliyoruz, mouse sağ tuşuna tıklıyoruz ve Convert to Shape diyoruz. Daha sonra Direct Selection Tool'u alıyoruz. Yazının alt kısmını seçiyoruz ve yön tuşlarıyla yazıyı aşağı yönde genişletiyoruz. Ardından görseli çalışmaya getiriyoruz. Görsel katmanın üstüne çift tıklıyoruz. Açılan ekranda görsele Color Overlay ekleyerek rengi siyah yapıyoruz ve OK diyoruz. Ctrl T ile görseli boyutlandırarak işlemi tamamlıyoruz. Photoshop ile bu tarz tasarımlar nasıl yapılır? Öncelikle yazıyı yazıyoruz. Yazı katmanına sağ tık yaparak Convert to Shape diyoruz ve yazıyı şekle dönüştürüyoruz. Direct Selection Tool ile yazının alt kısmını seçiyoruz. Daha sonra Shift ve aşağı yön tuşuna basarak yazıyı uzatıyoruz. Yazıya ekleyeceğimiz dokuyu çalışmaya getiriyoruz. Yazı ve doku katmanlarının arasına gelerek alt tuşuna basılı tutuyoruz ve ok işareti çıkınca dokuyu yazıya bağlıyoruz. Ardından opaklığını azaltıyoruz. Daha sonra görseli çalışmaya getiriyoruz. Dikdörtgen oluşturuyoruz ve üstüne yazıyı yazıyoruz. Daha sonra arka plan ve diğer eklemeleri kendi tarzımıza göre yaparak çalışmayı tamamlıyoruz. Photoshop'ta bu tarz futbolcu tasarımları nasıl yapılır? Öncelikle dikdörtgen oluşturuyoruz ve boyutlandırıyoruz. Ardından futbolcunun forma numarasını yazıyoruz. Rengini alt bölümdeki renkle değiştiriyoruz. Sayı katmanını aşağıya taşıyoruz. Daha sonra futbolcu görselini çalışmaya getiriyoruz. Futbolcunun ismini yazıyoruz ve rengini üst bölümdeki renkle değiştiriyoruz. Ardından takım adını yazıyoruz. Yeni bir katman oluşturuyoruz. Fırça aracını alıyoruz ve mouse sağ tuşuna tıklıyoruz. Fırçayı daraltıyoruz ve kramponların altına gölge oluşturuyoruz. Gölge katmanını futbolcu görseli katmanının altına getiriyoruz ve opaklığını azaltarak çalışmayı tamamlıyoruz.
Photoshop'ta bu tarz futbolcu tasarımları nasıl yapılır? Öncelikle futbolcunun forma numarasını yazıyoruz. Ardından ilk görseli getiriyoruz. Yüz ve kolları siyah beyaz yapıyoruz. Bu işlemi nasıl yapabileceğinizi ekrandaki videomda detaylı şekilde anlatıyorum. Profilimden izleyebilirsiniz. Görsel katmanına sağ tık yapıyoruz ve Create Clipping Mask diyerek sayı katmanına bağlıyoruz. Ardından Ctrl J ile görseli çoğaltıyoruz. Çoğalttığımız görsel katmanına maske ekliyoruz. Siyah renkli fırça ile görünmesini istemediğimiz alanları maskeliyoruz. Daha sonra ikinci görseli ekliyoruz. Yeni bir katman oluşturduktan sonra fırça aracını alıyoruz ve sağ tık yaparak fırçayı daraltıyoruz. Ardından fırça ile kramponun altına gölge oluşturuyoruz. Üstteki yazıyı yazıyoruz ve karakter bölümünden harflerin arasına boşluk oluşturuyoruz. Aynı işlemi alttaki yazı için de yapıyoruz ve çalışmayı tamamlıyoruz. Pratik taktiklerle grafik tasarım öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.